Herkese selamlar. Bugün Dünya Kadınlar Günü, 8 Mart. Başta canım eşim Bahar olmak üzere annelerimizin, kardeşlerimizin, tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Önümüzdeki yıl çok daha iyi koşullarda bugünü kutluyor olurlar inşallah. Ben kadın futbolu ve Dünya Kadınlar Günü <laughs> üzerinde bir yayın yapacaktım ama Ferhat Gündoğdu sağ olsun her zaman yaptığı gibi yine öyle bir pas attı ki yine İbrahim Hacıosmanoğlu'nu ve Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerini öyle bir kandırdı ki benim yeni videomda çıktı. Bunu da tarihe not olarak düşelim çünkü Dünya Kadınlar Günü'nde kadın hakemlerle ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nda çok sayıda organizasyon yapıldı. Yani öyle güzel ki bu etkinliklerdeki konu başlıkları. Türkiye Futbol Federasyonu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında Türkiye Futbol Federasyonu Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde etkinlik düzenledi. Etkinlikte Türk futbolunda karar verici kadınlar, şahane başlık değil mi? Paneli ve Kadın Hakemlik Eğitimleri adlı söyleşi yapıldı. Vay vay vay. Türkiye Futbol Federasyonu kadına çok önem veriyor. Aynen MHK Başkanı'nın verdiği gibi yönetim kurulunda tek bir kadın üye almayan Ferhat Gündoğdu, Gamze Durmuş Pakkan'ın hamile kaldığı için kokartını söken, UEFA'nın itirazlarına red cevabı veren Sayın Ferhat Gündoğdu, bakın panelde neler söylemiş. İki yönünde çalışmalarımız olduğunun kadın hakemlerimiz farkındalar. Bunun göstergelerinden bir tanesi sene başında kendilerine bir şans verdik. Lütfen UEFA'nın bizden istediği profesyonel liglerde görev almak için erkek koşusunu koşma zorunluluğunuz var. Bu erkek koşusunu koşmak için bir çaba içinde olun. Biz de sizin yolunuzu açalım dedik. Sağ olsunlar buna çok hızlı reaksiyon gösterdiler. Helal olsun kadınlarımıza. Çünkü azimli ve hırslılar istiyorlar. Buradaki arkadaşlarımızın çoğu erkek koşusunu koştu. Başarılı olmuşlar. Sanıyorum ki iki tanesi önümüzdeki Avrupa'da maç alacak. Arkadan daha büyük bir güruh geliyor. Eyvah yine eyvah. Bu rekabet ortamını sağladığımızı söylemek istiyorum. Ocak ayında 42 tane kadın hakem arkadaşımızı klasmandaki kadrolara dahil ettik. Ya tabii konuşurken iki tane kadın diye söylememek lazım. İki kadın yeterli. 42 kadını da klasmanlara almışlar. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da Benim tek arzum var. Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na da söyledim. Ferhat Gündoğdu'ya söyledim diyor. Son günlerde de gündemimiz derbi maçlarını yabancı hakemler mi yönetsin diye. Çünkü insanlar konuşmak için kendilerine malzeme arıyor. Malzeme buldukça da oradan işlemeye devam ediyorlar. Ya başkan kusura bakmayın ama sizin ben varken yabancı hakem gelmeyecek, gelemez lafınızı Ferhat Gündoğdu bu mandacılık, bunu asla kabul etmeyiz diye süslemişti. Allah'tan tek bir dileğim var. Benim görev yaptığım dönem içerisinde yabancı hakem istiyorlar ya, İçinizden çıkıp bir kardeşimizin o derbi maçını yönetmesi en büyük hayalim. Bunun için çok çalışmanız lazım diyor. Ne diyor İbrahim Başkan? O derbiyi yabancı bir hakem değil, sizin yönetmenizi istiyorum. İçinizden çıksın diyor. Ferhat Gündoğdu ne diyor? 42 kadın hakem üst klasmana yönettik. Neden aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyorum. Sevgili İbrahim Başkan, yarın Türkiye Kadınlar Ligi'nde Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Siz Fenerbahçe Galatasaray'ı bir kadın yönetsin istiyorsunuz. Çok çalışın, çalışın diyorsunuz. Galatasaray Fenerbahçe derbisini Sercan Yılmaz yönetiyor efendim. Daha öteye gideyim mi sevgili başkan? Sizin MHK başkanınız Türkiye Kadınlar Ligi'ndeki 6 maçın tamamına erkek hakem atamış. Türkiye Kadınlar Ligi'nin 6 maçının tamamında orta hakemliği erkekler yapacak. Ya 23 Nisan'da Cumhurbaşkanı'nın makamına, bakanların makamına, valilerin, belediye başkanlarının, kamu kurum ve kuruluşlarının makamına küçücük çocuklarımız otururlar ve hedeflerini söylerler, görevler verirler. Dünya Kadınlar Günü'nde, Dünya Kadınlar Haftası'nda sizin MHK Başkanınız siz derbi maçına kadın hakem çıksın derken Kadınlar Ligi'ndeki maçlara bile kadın hakem veremiyor. Bizim 4 tane FIFA kokartlı hakemimiz yok mu kadın? Bunları Ferhat Gündoğdu belirlemedi mi? Cansu Tiryaki, Melek Dakan, Esen Albayrak, Hatice Aydın, Galatasaray Fenerbahçe, Trabzonspor maçın, Beşiktaş maçında görevi yapmayacaksa nerede yapacak? FIFA kokartlı 4 hakemimiz Arzu Görgün, Merve Turan, Ayşenur Karakoç, Esra Arıkboğa bu kokartı anı olsun diye mi taktılar? Bu maçlarda görev almak için mi taktılar?
Galatasaray-Trabzon maçında tek bir kadın görevli yok. Aslında 6 maçta hakemler, yardımcı hakemler, dördüncü hakemlerin 24 kişinin sadece 6 tanesi kadın. Yardımcı hakem, birinci yardımcı hakem, dördüncü hakem. Ferhat Gündoğdu söylediğiyle yaptığı birbirine asla tutmayan, çoğunlukla tutmayan, emeğe de çok saygı göstermeyen bir insan. Ama kendi kararına bile saygı göstermiyor ya. Ben İbrahim Hacıosmanoğlu Başkan'ın, Mecnun Başkan'ın kamuoyu bunu çok önemsemese de bunu önemseyeceğini ve Ferhat Gündoğdu'yla bu konuyu konuşacağını tahmin ediyorum. Ya bizim Gamze Durmuş Pakkan diye bir hakemimiz var. Bu hakemimiz federasyonla neredeyse mahkemelik duruma geldi. Hatta Aile Bakanlığı da davaya müdahil oldu. Bu hakemimiz Avrupa'daki 2024-25 sezonunda en yukarıdaki hakemimiz, birinci kategori hakemi. Elit kategoriye yükselme ihtimali var. Hamile kaldı. Hamile kalır kalmaz MHK ne yaptı? Çat diye kokarttı, söktü. Haberi okuyayım. FIFA birinci kategori hakemi Gamze Durmuş Pakkan hamile olduğu için Merkez Hakem Kurulu tarafından FIFA listesinden çıkartıldı. Hamile olduğu için MHK tarafından listeden çıkarılan Avrupa'daki tek örnek olan, yani Avrupa Federasyonları arasında hamile kaldığı için listeden çıkartılan tek hakem. Bunda da Ferhat Gündoğdu'nun imzası var. Tek örnek olan Gamze Durmuş Pakkan için UEFA gerekli girişimlerde bulundu. Ancak MHK'dan red cevabı aldı. Siz bizim kararımıza karışamazsınız kardeşim. Biz manda değiliz. Öyle demiş olabilirler. MHK'nın kararına tepki gösteren UEFA Hakem Kurulu'nun kadın hakemlerden sorumlu üyesi Dagmar Damkova, olanlara inanamıyorum. Bir kadının hamile olması nedeniyle listeden çıkarılmasının işten çıkarılmakla ne farkı var? Gamze Durmuş Pakkan aynı yolu bir daha FIFA kokartı takarsa herhangi bir MHK, o 3 seneyi birinci kategoriye yükselmek için yeniden yürüyecek diye isyan ediyordu.
Hiç değilse kadın futbol liglerini yönetebilecek nitelikte kadın hakem yetiştirememiş biri. En nitelikli kadın hakemi hamile kaldığı için listeden çıkaran biri. Siz de ne kadar güzel koştunuz arkadaşlarım. Önümüzdeki ay Avrupa'da iki hakemimiz maç yönetecek İnşallah diyerek görevini yaptığını, kadın hakemler hakkında ne kadar da hassas olduğunu falan anlatmasın. Çünkü ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün için bu dolu dolu konuşmaları yapan Ferhat Gündoğdu, 9 Mart günü <laughs> oynanacak Kadın Futbol Ligi'nde tek bir kadın hakeme düdük vermemiştir. Gerisi de hikayedir. Yarın Alanyaspor Galatasaray Spor maçından, Alanyaspor maçından sonra ya akşam ya öbür sabah Ömer abiyle yaptığımız yayınla sizle birlikte olacağız. Lütfen kanalımıza abone olun. Beğeni ve eleştirilerinizi yollamayı unutmayın. Kadın hakemler de bu videoyu dostlarıyla paylaşsınlar.